Allahu Ekber. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffâri mülhiq. Allah'ım, biz yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. İbadetlerini sevinçle yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır.